Olmayacak bir hayat hikayesi. Baba, bu benim kucağına aldığın resim. Baba, seni çok fazla özledim. Senin yokluğunla bir gece daha geçiyor. Senden asla vazgeçemeyecek küçük kızın ve savaşması gereken hayat. Sensiz geçiyor. Benim hep arkamda duran, beni hiç bırakmayan, benim saçımın teline zarar gelse dünyayı yakan babam. Kokunu özlüyorum. Sen gömülürken içimden, o benim babam mı dedim. Bana şaka mı yapıyorlar dedim. Ama şaka değil. O acıyla döndük Trabzon'dan. Seni bıraktık o güzel gözlerinle. Senelerce o güzel manzarayı izlemeye. İnşallah beni ilk eline aldığında kokumu çok güzel içine çekebilmişsindir. Seni çok seviyorum babacığım. Seni çok seviyorum.